Bugün e, seninle paylaştığın kaynaklar üzerinden oldukça ilginç bir konuya giriyoruz. Mitomani, yani şey patolojik yalan söyleme bozukluğu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, oldukça karmaşık bir konu.
Elimizdeki materyallerde konuyu epey bir derinlemesine ele almış. Amacımız da bu incelemede hani mitomani tam olarak nedir, sıradan yalanlardan farkı ne, kişinin kendisi ve çevresi için ne ifade ediyor bunları bir damıtmak.
Hı hı.
Şöyle bir senaryoyla başlayalım istersen, senin notlarında da vardı. Gayet başarılı, iyi bir pozisyonda biri var diyelim ama sürekli hani görünürde pek bir sebep yokken yalan söylüyor ve bundan da pek pişmanlık duymuyor gibi.
Evet, bu tipik bir tablo olabiliyor.
Gel bunu biraz açalım mı?
Tabii, bu durum kaynakların da işaret ettiği gibi genelde bir dürtü kontrol bozukluğuyla ilişkilendiriliyor. Yani şey, kişi potansiyel olarak kendine veya başkasına zarar verebilecek ani isteklere, dürtülere karşı koymakta zorlanıyor.
Anladım. Yani yalan söyleme dürtüsüne karşı koyamıyor mu diyorsun?
Aynen öyle, bir nevi direnemiyor. Hani D S M gibi tanı kitaplarında böyle doğrudan mitomani diye ayrı bir başlık yok belki ama sıklıkla başka psikiyatrik durumların e, bir belirtisi olarak karşımıza çıkabiliyor.
Anlıyorum. Senin incelediğin materyallerde de şey dikkat çekiyor. Bu yalanların çoğunlukla somut bir dışsal amacı yok gibi duruyor, değil mi?
Evet, evet, tam olarak öyle.
Kişi bazen böyle fantastik, her zaman dikkat çekici öyküler anlatıyor ama bunlar tamamen de gerçekten kopuk olmayabiliyor.
Hı hı. İnandırıcılıkları zaten e, belki de en şaşırtıcı ve güçlü yanları.
Evet, inandırıcı olmaları çok kritik sanırım.
Kesinlikle. Ve burada asıl ilginç olan nokta, ki senin kaynaklarında bunu güzelce ortaya koyuyor, bu yalanların genellikle dışsal bir fayda, hani maddi kazanç gibi, bir cezadan kaçma gibi bir şey sağlamaktan çok, aynen, kişinin kendi içsel duygusal ihtiyaçlarını, belki derin bir boşluk hissini veya e, yetersizlik duygusunu gidermeye yönelik olması.
Daha çok içsel bir şey mi?
Sanki kişi bu yalanlarla olmak istediği, idealleştirdiği bir karakteri yaratmaya çalışıyor. Kendine ve başkalarına o karaktermiş gibi görünmeye çalışıyor bir bakıma.
Bu içsel ihtiyaçları karşılama meselesi gerçekten çok düşündürücü. Yani kaynaklara göre kişi aslında yalanlarıyla kendine daha etkileyici veya ilgiye değer bir kimlik mi inşa etmeye çalışıyor?
Bir bakıma öyle denebilir.
Bakıyorsun çok nüfuzlu kişilerle ilişkisi olduğunu, inanılmaz paralar kazandığını iddia ediyor. Sonra bir bakıyorsun kendini trajik bir hastalığın pençesinde acınası bir kurban gibi sunabiliyor.
Evet, bu iki uç arasında gidip gelebiliyorlar, kahraman ya da kurban.
Peki, o zaman şeyi sorayım. Bunu gündelik hayatta hani hepimizin ara sıra söylediği o küçük beyaz yalanlardan ayıran temel çizgi nerede? Senin incelediğin materyaller bu ayrıma nasıl yaklaşıyor?
Ha, işte bu çok önemli bir nokta. Gündelik yalanlarımız genelde bilinçlidir, değil mi? Ve belirli bir amaca hizmet eder. Bir sorundan kaçmak, birini korumak, sosyal bir durumu idare etmek gibi.
Evet, bir nedeni vardır genelde.
Mitomanide ise durum çok farklı. Senin okuduğun araştırmaların da işaret ettiği gibi bu artık bilinçli bir tercihin ötesinde. Kişinin gerçeklik algısını esneten, hatta zamanla çarpıtan kökleşmiş bir örüntü. Neredeyse otomatikleşmiş, kompulsif bir davranış.
Kontrol dışı yani.
Aynen öyle. Hatta işin ilginç yanı, kişi zamanla kendi anlattığı bu kurgusal hikayelere kendisi de inanmaya başlayabiliyor. Karşısındaki kişinin ilgilenip ilgilenmediği bile çoğu zaman önemli olmuyor. O anlatma dürtüsünü durduramıyor.
Vay canına, kendi yalanlarına inanma noktası. Bu durumun ciddiyetini gerçekten gösteriyor. Peki senin incelediğin kaynaklarda bu kişilerin yardım alma süreci için ne deniyor?
O da epey çetrefilliymiş galiba.
Evet, maalesef öyle. Genellikle durumun farkında olmadıkları veya kabul etmedikleri için kendiliklerinden terapiye pek başvurmuyorlar.
Yani bende bir sorun yok mu diyorlar.
Genellikle evet. Hatta terapi sürecine girseler bile randevularına gelmeyerek veya terapistlerine bile şey e, yanıltıcı bilgiler vererek durumu sabote edebiliyorlar maalesef.
İnanılmaz, terapiste bile yalan söylemek.
Aynen öyle. Yardım arayışı genelde kişinin kendi isteğiyle pek olmuyor. Daha çok artık ilişkiler kopma noktasına geldiğinde, işini kaybetme riskiyle karşılaştığında veya işte yasal sorunlar yaşadığında.
Yani bir kriz anında mı?
Evet, dışsal bir baskı ve kriz anında genellikle de sevdiklerinin ısrarıyla başlıyor süreç. Bu bile durumun ne kadar içselleştiğini ve kişinin kendi davranışına dair içgörüsünün ne kadar sınırlı olabileceğini gösteriyor. Senin de notlarında belirttiğin gibi onlara neden böyle davranıyorsun, bir destek almayı düşünür müsün gibi iyi niyetli yaklaşımlar bile genellikle sert bir inkarla karşılanıyor. Hatta bu kişilerin durumu fark eden insanlardan uzaklaşmasına bile neden olabiliyor.
Anlıyorum. Çok zor bir durum hem kişi hem de çevresi için. O zaman özetlemek gerekirse senin sağladığın bu kapsamlı kaynaklardan anladığımız şu. Mitomani, basit bir yalan söyleme eğiliminin çok ötesinde bir durum.
Kesinlikle.
Kişinin kontrol etmekte zorlandığı dürtülerle, genellikle içsel boşlukları doldurma amacıyla sürekli, abartılı ve çoğu zaman da şaşırtıcı derecede inandırıcı yalanlar söylediği karmaşık bir psikolojik tablo. Peki tüm bu bilgiler ışığında senin için öne çıkan ana fikir ne oldu bu incelemede?
Şöyle bir noktayla bitirelim o zaman. Belki dinleyicilerimiz için de düşündürücü olur. Senin de okuduğun gibi bu yalanların o inandırıcılığı ve kişinin zamanla bunlara kendi inanması işin en zorlayıcı yanı.
Evet, o kısım çok kritik.
Bu durumda diyelim ki çevrenizde, belki bir iş arkadaşınızda veya bir yakınınızda mitomani özelliklerinden şüphelendiniz. Kaynakların da işaret ettiği gibi doğrudan bir yüzleşmenin genellikle inkar ve savunmayla sonuçlanacağını bilerek.
Evet, işe yaramayacağını bilerek.
Aynen. Bu durumla en sağlıklı ve yapıcı şekilde nasıl bir ilişki kurabilirsiniz? Yani bu materyaller bize doğrudan bir yol haritası vermiyor belki ama bu karmaşık insanlık durumuyla nasıl başa çıkabileceğimiz üzerine düşünmeye itiyor kesinlikle.